Taze ve helal etin adresi Pamukkale Market ve Kasap. Et ürünlerinin tamamını bulabileceğiniz Lenzburg ve çevresinde tek kasabınız Pamukkale Market ve Kasap. Tam kuzu, yarım kuzu, dana kıyma, dana kuşbaşı, kuzu pirzola, Balkan sucukları en uygun fiyata kalitenin ve ucuzluğun adresi Pamukkale Market ve Kasabı'nda. Pazartesiden Cuma'ya 8 ile 19 arası, Cumartesi 8 ile 18 arası, pazar günleri ise 10 ile 15 arası açık. Adres Niederlenser Straße 29 5600 Lenzburg. Telefon 062 892 49 10.